Ops. Program yapıyorum ama yaptığım programlara hiç uyamıyorum. Bu yüzden ne yazsam bilemedim şu an. Küçük bir bilgilendirme. Oğuz Usta'nın videolarını izlemeyi çok seviyorum.
Bu bir hata.
Evet, sonunda netledi. kırk doğruyu görmek istiyorum. O yüzden şimdi Eyüp Bey'e çalışıyoruz.
Yapacağım. Vermem gereken
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Eyüp Bey'i şu yüzden izliyorum. Hem aşırı kaliteli anlatıyor, süper anlatımları var. Ee, ve açıkçası belki seviyemin bir tık üstü olabilir ama ben insanın kendisini zorlaması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa herhangi bir gelişme olmuyor bence.
Gördüğünüz gibi artık birebir ÖSYM kısmımız geliyor. Bu açacaksınız. Önce bir kendiniz çözmeye çalışacaksınız. Ama sonra benden muhakkak dinleyeceksiniz. Çünkü bu konu anlatım kitabı ve ben asla sizin eksiğiniz olsun istemiyorum. Bunu çözdükten sonra güzel bir soru bankasıyla da devam ettirince hem
Bu arada benim kitabım yok. O yüzden önüme böyle A dört aldım bir miktar. Onu yazmayı düşünüyorum. Ucum da kalmamış zaten. Bir dudak nemlendiricisi hemen. İhmal etmeyi unutmayın. En önemli faktör. Reklam değil bu arada. Kullandığım hiçbir şey reklam değil. Tamamen kendi paramla aldığım şeyler arkadaşlar. Yavaş yavaş bu YouTube işine alışıyor gibi hissediyorum bu arada. Ortamım çok iyiydi. Ne güzel ders çalışıyordum ya. Nereden çıktın sen? Normalde vurup öldürüldüm ama tam ders çalıştığım masanın karşısındaki duvar. O yüzden duvar lekelensin gibi şeyler istemiyorum. Ben hemen bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum kendime gelmek için. Çok iyi taktik bu arada, eğer sizin de böyle uykunuz gelirse siz de kesinlikle yapın.
Yiyecek bir şeyler getirdim uykum açılsın diye. Arkadaşlar sanırım gerçekten çok uykum geldi. Her şeyi denedim ama olmadı. Kütüphanede devam etmeye karar verdim ben de. Sabah erkenden uyanacağız ve kütüphane açılır açılmaz kütüphaneye biz gireceğiz. İnşallah, umuyorum ki. Kütüphanede çalışacağız, yerimizi kapacağız bir güzel. Bu hep durdu bu arada. Ben daha fazla çalıştım. Videoyu bitirdim, notlarımı falan aldım. Bir sonraki videoları da yarın kütüphanede izleyeceğim. Bugün gerçekten biraz benim için yorucu bir gündü. O yüzden bırakıyorum. Yoksa bırakmazdım yani. Günaydın arkadaşlar, merhaba. Kütüphaneye gideceğim diye düşünmüştüm ama sıcaktan bayılmak istemediğim için gitmemeye karar verdim. Bir de gitsem de orada sesli çekim yapamayacaktım. Kitabı kontrol ediyordum. Arada bir tane testim kaynamış. Bu arada bir soru çözerken bir şey rastladım. Ortasal diyor. Ortasal ne ya? Ben ilk defa buna rastladım. Dışarısı çok serin ve güzel aslında. Tam kütüphanelik havada. Üşendiğimden gidemeyeceğim sanırım. Bunu kapatıp Eyüp Bey'e geçeceğim. Twitter'a baktım biraz. Çok komik şeyler atmışlar. Tweetler atmışlar. Çok da gülmek istemiyorum. <laughs> Başıma gelsin istemiyorum çünkü. Ama çok komikler.
Olarak değil mi? X ile x'i çarpıyoruz, x kare.
Instagram'dan beni takip eden bilir. Benim buralarım full böyle ım, küçük sarı not kağıtlarıyla kaplıydı.
X ile y'yi çarpıyoruz, xy. Sonra eksi e, burası xy.
Ve çıkarmıştım onları ama tekrardan geri asmayı düşünüyorum. Böyle formüller yazarak aklımda kalması için.
Sonra burası eksi y kare. Bakın bunlar
Böyle işte çalıştım, soruları falan yazdım ama bu kitabı acilen benim almam lazım. Ama yazmak da çok eğlenceli. Ders çok akıcı gidiyor yani. Gidin siz de Eyüp Hoca izleyin lütfen. T Y T fizik çalışıyordum ta ki canıma tak edene kadar. Annem sarma yapmış. O yüzden şimdi ondan yiyeceğim. Bir şeyler falan izleyeceğim YouTube'dan. Sonra görüşürüz. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama keşfetteki derli toplu masaları görünce çıldırıyorum. Niye benim her şeyim her yerde anlamadım. Karmaş, karışık yani ilaç falan. İki tane su bardağım var. Yatağım <laughs> azıcık gözüktü. Orayı hiç göstermiyorum. Çok dağınık. Bu, bu da üç bu arada son olarak. Yani her yerim her yerde. Bu biraz gene toplu hali. Ya bakıyorum böyle herkes kitap alıyor, bir şeyler alıyor. Yok işte orijinal, yok acil falan, apotemi falan. Herkes kitap alıyor. Ama ben ellerine kalan kitapları verirler diye kitap alışverişi yapmıyorum. Yeni dönemin açılmasını bekliyorum.
Saat on bir buçuk ve saat kırk iki dakikadır fizik çalışıyorum. Bugün All Star'dan çalıştım yine. Ya tüm böyle kamp videoları falan izledim bugün YouTube'dan ama gerçekten hani All Star bu işi biliyor. O yüzden All Star'la çalışmak bana daha verimli geliyor ve daha mantıklı açıkçası. Çok iyi anlatımları var zaten. Sorular da çok kaliteli. Böyle biraz daha ilerleyeceğim bugün. Bu bölümü de yaparım. Ondan sonra zaten şey ikinci üniteye geçiyoruz. Çok iyi ya. Çok seviyorum bu kitabı.
Peki vektörlerin özelliklerine baktığımızda eşit vektörlerimiz var, zıt vektörlerimiz var.
Vektör çalışıyorum ama birazcık çalıştım hatta. Ama tam olarak geçmeyeceğim.
Eşit vektör demek tamamen eşit olacak.
Burayı yarın yapmaya karar verdim.
Özdeş, her özelliği aynı olacak.
Bitirmeyi düşünüyordum ama yarın yapacağım.
Mesela K vektörü ile L vektörü eşit. Direkt şöyle yazabiliriz.
Şu an kimya çalışmak istiyor canım.
K vektörü eşittir L vektörü.
Kimya ya da ondalık sayılar çalışacağım.
Bu ne anlatıyor bana? Bu vektörlerin büyüklükleri yani şiddetleri eşit.
Çünkü ben ne zaman kimya aklıma gelirse gelsin hep işlemden kaybediyorum kimya sorularını.
Evet bakıyorum birim, üç birim buradan eşit olduğunu gördüm. Zaman yönleri de eşit olacak.
Ondalıklı sayıları da bir halletmem gerekiyor açıkçası.
Dolayısıyla doğrultuları da eşit olacak. Yani bu
En sevdiğim kısımla günü kapatmaya karar verdim. Buradan böyle. Kendimi mezun gibi hissediyorum. Bugün beni sınav sonuçları çok etkiledi, benimle hiçbir ilgisi olmamasına rağmen. Bilmiyorum, etkilendim biraz. Ağlayasım falan geldi. Üzüldüm yani insanlar beklediğini alamadığı için. Böyle. Bunu izlemeye <laughs> karar verdim. Bir sonraki vlogda görüşürüz.
Uykuyu sonuçta seviyoruz.
Falan biraz daha mayışmışsak Allah kışın da böyle yorgan üzerimize çekip çıkmak istemiyoruz. İkinci.